Daha bir çocuksun. Kabustan ne anlarsın?
Yeterince hızlıysam asla görmeyeceğimi biliyorum.
Sürekli işimizi kirletiyorsunuz.
Merhametle mi?
Zarafetle mi?
Şefkatle mi?
Sena, Nagakabouros seni öldürmemi istiyor.
<laughs> Nagakabouros sıraya girsin.
Yani cidden. Ah, selam patron.
Aynen, mesai saatinde öyle gülüşmek yok. <laughs>
Ah, selam Sena.
Silahımızı beğendin mi?
İyidir, iyidir. Başlayalım hadi.
Bana layık bir rakibe hasret kaldım.
Düelloya her zaman varım. Dans edelim mi?
Seni tekrar burada görmeyi beklemiyordum.
Gücenme ama hiç isteyerek gelmedim.
İşe bak, seni sevdiler.
Tabii tabii. Hayalet kokusunu almışlardır.
İşe bak.
Masayı dörtledik.
4 kişilik dev kadro.
Dördümüze dördümüz.
Karanlığın alev alev Sena.
Rüzgara direnen bir mum gibi.
Bir beni ısıtmadı.
Karanlığa geçit yok.
Sonunda gelmen ne güzel.
Havada ölüm kokusu var.
Buralar hep böyle.
Tabanca düşünmüyor musun Maeve?
Düşünüyorum, sonra vazgeçiyorum.
Fener'de ilginç dostlar edinmişsin. Anlıyorum.
Dostların nereden çıkacağı belli olmuyor.
Burası insanın elinden her şeyi alır.
Ve arada bir de olsa geriye bir şeyler veriyor.
Piltoverlılar, silahınızı incelemek isterim.
Üzgünüm, meslek sırrı.
Ayrıca Zaunluyum ben.
Rüzgar gibisin Maeve. Çabuk ve pervasız.
Bunu iltifat olarak alıyorum. Teşekkürler.
Ölmek nasıl bir şeydi Sena?
Yaşamak gibiydi. Acı, korku ve umut dolu.
Eskiden muhteşemdin. Artık değilsin. Yılan ana bizi affetsin. Denizlerden bir canavar daha eksilecek. Taklidin de taklidi.
Hiç şansları yok.
Aferin size. Size zarar vermeyecekler. Bak, kızdırdın onları.
Amaç hayatı anlamlı kılar. Kurtuluş için son şans.
Bu acıyı çok görmüş.
Huzuruysa hiç.
Bunu hak etmediniz. Birlikte uyuyun.
Yaşam bir döngü. Karanlık biter. Karanlığa hükmet.
İlerliyorum. Onun adıyla. Korkularını boğ. Çekil ya da öl. Hayır. Peki madem huzur. Işık karanlığın içinde bir yem. Deniz çok sığ bir mezar. Nagakabourose'un selamı var.
Yakala Ada. Deneyelim bakalım.
Sıra bende.
Hesaplanmış mucize. Hex dümen seviyesi maksimumda.
Başlat. Yakala Dess.
Hesaplıyorum. Sakin Ada.
Hallediyorum Dess. Önce ben.
Seni seviyorum.
Uzun bir gece olacak.
Kahve koyayım. İşte Piltover'ın en iyisi.
<laughs> Ya. Başlayalım.
İtirazım yok.
Çok şaşırdım.
Dişli görünüyor muyum? Bu. <laughs> Çirkinliğe bak. Oo, dans mı istiyorsun? Aa, korkusuz. Ne? Nasıl? İyiydi. Karanlık. Dünyayı gezmek istiyordum zaten. Ruhlar ölümüne savaşabilir mi? Göreceğiz. Demacia'nın selamını getirdim.
Gözünü aç, tetikte kal. Duydun mu? Yürek mi yedin? Cesur hamle. Işık sönüyor. Diğerlerine söyle.
Işığın sönmesine izin verme. Ruhlar huzursuz. Hissedebiliyorum. Işıkta dur ya da karanlıkta kaybol. Farklı dostlardan zarar gelmez.
Tek ölüm amaçsızlıktır.
Dinlenmeyeceksen Gaenna Kirivi, huzura er.
İşe koyul.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Bir ruh bağırıyor.
Acıya merhamet göster.
Sa elesa teravi.
Huzura
Vardık. Hoşça
kal.
Huzur kazanılır mı?
Yoksa hak mı edilir? Biz ruhları takip ederiz.
Sonra da onlar bizi.
Ruhlar kontrol edilebilir.
Ama kısa süreliğine.
Kontrol bende. Çatışma bizi güçlendirir. Korkuyu ve endişeyi göm. Özünde ne var? Yaşam ve ölüm gibi sabit. Ruhum kaya gibi. Şimdi anladım. Haddimi aştım. Bizi istiyor. Elementler canlı ya da ölü ayırt etmez. Ölüme kil gibi şekil veririm. Her şey elementlerine ayrılabilir. Biz bile.